Maç öncesi kazanmak istiyorduk. Kaybettiğimiz için üzgünüz. Tamam. Dediğim gibi kazanmak istiyorduk. Kaybettiğimiz için üzgünüz. İlk yarıda golü de bulduk. Dengeyi de sağladık. Ama oyunun genelinde iyi oynadığımızı düşünmüyorum. Biraz Başakşehir tabii ki kadro kalitesi, derinliği açısından bizden çok daha iyi bir takım. Bugün iyi de oynadılar. Bizim için dediğim gibi ikinci yarı biraz daha 9 günde 3. maçımızı oynadığımız için biraz sıkıntılar çektik bu konuda. Şimdi önümüzde Hatay maçı var. Ona hazırlanacağız. Bizim için zor bir deplasmandı. Ama istediğimiz oyunu oynayamadığımız için, kazandığımız topları da iyi değerlendiremediğimiz için sıkıntılar çektik. Dediğim gibi oyun olarak kötü oynadık bugün. Başakşehir'i de tebrik ediyorum. Söyledim biraz daha. Başakşehir bu oyunu iyi oynayan bir takım. Önde de bastık. Çok fazla etkili olamadık. İyi çıktılar. Geride karşıladığımızda da dediğim gibi kazandığımız topları çok iyi değerlendiremeyince baskı yemek zorunda kaldık. Oyuncu değişikliği deyince kadro derinliğinden bahsettim. Bunda biraz sıkıntılar çekiyoruz. Biz çok fazla bu konuda iyi bir takım değiliz. Ama devre arasında bunu daha da genişletmek istiyoruz bu konuda. Şimdi o konuda ben de duyuyorum ama bize gelmiş herhangi bir şey yok tabii ki. Ama bizim oyuncumuz şu anda. Öyle de kalmasını isterim. Ama giderse de her türlü hazırlıklarımızı yaparız. Tabii ki oyuncu gittiği zaman oyuncu almamız gerekiyor.